Niye vuruyorsun? Ha sen vurmadın mı? İyi tamam o zaman. <laughs> Bu nasıl R P ya? Gel buraya hadi. Hadi buraya gireceğiz bu sefer.
Çak. <coughs>
Onun Allah kaç kaç.
Aa! Nasıl iniliyor?
<laughs> Kaç diyorum.
<laughs>
Adam hala oturuyor ya. Adam oturmuş izliyor. Oo gitme gitme gitme.
Çıkamıyoruz. Askolotunu al. Askolotun artık yok. Beni de al.
<laughs>
Şey.
Ay yanaklarım ağrıdı ya.
Yani ölümsüz olmayı deniyor. Ay.
Flo'yu da çağırdık.
Ay ay.
Üç kere sunucuya girdi. Kaç kere girmiş?
Çıktı. Valla.
Bir kere girmiş.
İki kere girdi.
Bir kere gir.
Yalancı. Yalancı YouTuber. Ben seni takip etmeyeceğim.
Yalancı YouTube. Lan ben ne yaptım?
Üç dedin. Yalancı.
Abi tamam. Ben gidiyorum.
Gitme.
Besto. <laughs> Peki Efe ne yap?
Havada uçtu.
Efe ne yapıyor?
Efe.
Efe sen de kayıt alsana. Sen ekranından da koyacağım.
Şu an şeyim yok ya.
Efe'yle de kilitledim gider ayak iş.
Kaydedici şeyim yok.
Nasıl onu başka.
Kaydeden problem yok kanka.
O da o da bir sonraki videonun konusu.
Bir nokta yap.
Aynen.
O hangi videonun konusu peki?
Hiçbir videonun konusu değil. Orman kurtarıcıları.
Koyla arabası.
Oo bak şimdi Metin. İzliyor musun beni?
<coughs>
Ben e, Ulu Speedrun bir iki üç yapıcı olarak e, şimdi buraya güzel bir portal yapacağım ve sen de beni ayakta alkışlayacaksın. Diyeceksin ki oha sen bunu nasıl yaptın? Nerede yapayım? Şurayı kapatalım. Bunu koyuyoruz. Kalkın da kapatayım. Buraya suyu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu böyle böyle yapıyoruz. Bunu Anlamadım. <laughs>
Allah'ım yarabbim of.
Ee, onu onu Hayır. Tamam. Çık oradan. Çık oradan. Çık.
Benim suyum nerede?
Burada sen kendi suyunu koydun ya mal. Bu ne? Ha.
Bu ne? Çakmak?
Ee, şey, ilkel yöntemlerden bahsettiler mi? <laughs>
Mesela çakışarak mı?
Hayır, hiç mantıklı değil. Bak şimdi. Ee, odunları böyle koyuyorsun. Çık oradan.
Koyuyorum böyle. Ben yaptım iki kere çalıştı. Ee, böyle yapıyorsun. Sen de yukarı çık gör. Bak çık şuraya. Neyse. Böyle koyuyorsun. Bu tahtada yanınca bu da yanacak.
İnandın mı buna?
E, yaptım oldu. Git o zaman çakıl taşı getir lan. Ah!
<laughs>
<laughs> Oğlum abi çakıl yok mu lan burada? Ananın suyu yanlış yere koydum.
Olacak şimdi.
Yere koy bana. Bak bu yanacak. Ben çakıl taşı arayacağım.
Ananı sikim. Ha, velet zombi. Velet zombi.
<laughs>
Portalın bozuk, çalışmıyor. Ateş var şu an içinde. Ama harbi ta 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 yok.
Ne?
Portalın içinde çakmak çakıldı ama yok. Yok.
Ee, oyun bozuk. Heh var. E, ama orası çok da. Heh. Onu kırana kadar ben boğulur muyum? Ha bak şurada varmış. Ee, Metin gözünü aç kapa yapsana. Bak gözünü kapa.
Bir dakika dur, şu an kapamayayım bence.
Gözünü kapa.
Evet, kapadım.
Ananı.
<laughs> Biraz korktu seni.
Ya biz biz adama güveniyoruz.
Bak ben bunun içine buraya ateş yaktım, bu yine de yanmadı bu arada.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Çakıl taşı envanterime gelmemiş. Değil mi? Yok harbi ya. Çakıl yok.
Orman yanıyor. Yansın oğlum, bana ne?
Demin alıp da attığım bir şey vardı, ismini unuttum.
E, acil gözünü kapa şimdi.
Evet. Az önce de kapamıştım.
Lan yanlış kişiye değil. Neye T P attım lan ben? Aman olmadı.
<laughs> Atlayacaktı değil mi oğlum?
Evet. Gel buraya. <laughs>
<coughs>
Abi onları sürt eline böyle. Ya öyle bir gerçek hayatta efektini yapsa. Öyle de sürt sürt sürt. Sürt abi sürt. Üflüyorum. Üflemeyeceğim. Bak hop oldu. Bak, a, a, a. <laughs>
Tutturamadı.
Söyle, söylemiyorum.
Uy. Seni yak, yanlışlıkla seni yaktık.
Abi adam Nether'a gitti, server çök.
Yedi. Seni bekliyorum.
Bir şey diyeceğim. Flo şey demedi mi? Ben bilgisayara yeniden başlayıp geleceğim. Bu lan dedim geldi, bu ne? Ben çok iyi insanmışım demek ki.
Dur geleceğim.
Flo A B C de bakayım.
Allah var ya. Biz elmas set olduk.
Elmas set mi? O Oho Flo sen gelene kadar
Sen olarak.
Oyunu bitirdiniz mi bari?
ben yok ama yavaş yavaş Nether portalı yaptık.
<chuckles>
Anne cennet senin.
Bağlantıyı nereye attıydınız ya? Ha tam buldum.
D M'imizde D M'den attım ben sana derim.
Anne cennet senin.
Bir aktif.
Ayakların altında. Hadi Besto gel, Besto gidiyoruz.
Gel.
Benim kalkanım yok ya, neyse. En fazla ölürüz.
Eee bir şey diyeceğim, benim envanterimi boşaltmam lazım.
Buradan bir şeyler yapılıyor ama biraz bambu alsak bayağı fazla alabiliyoruz.
Botum nerede? Botum bo, bo, bo- botum yok. Botum yok. Botum yok.
Ya bambuların büyümesi hızlı oluyor.
Ha tamam. Yapar mıyım? Yapamadım.
Ben hani?
<laughs> Sen onu. Dur. <laughs> Hakikaten orada lav var.
Kafa atıyordu lava. <coughs>
Son nefesini verecek orada ya.
Fortis buldu ya. Ben buldum lan, sen ne ara buldun?
Evet.
Yeri bulalım da ben az çıkacağım, geri gelirim sonra.
Orası.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Banlarım.
Alalım geliyorum.
Gel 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 gel.
Ne oldu?
Geri gel.
Oğlum şuradan içeriye dalacağız işte.
Gel gel.
Abi hayır.
Ha?
Abi burada da var.
Gelsene. Oğlum sandık var burada iki tane.
Neyse.
Sandık nerede var?
Az çıktım gelirim.
Buradaydı, aldım.
Tamam al, sen o, senin olsun.
Altın var beş tane, sandığa bir şey yapalım mı?
Olur. Sen yap, ben seni bulurum.
Ha? Gel.
Ama biz oradan gelmedik mi zaten? Ya.
<coughs>
Ya ölme artık.
Pepe gitme Pepe.
<laughs> Ahmet'im düşme ha. Ne bu sandıklar nerede?
Benim niye iki kalbim var ve ben niye bunlara daldım?
Bir şey diyeyim mi? Yanımızda tam spawner var. Arkadaşlar biz şunları öldürelim, geliyoruz.
Beni almadın. Beni al. Beni al dedim, öldüremedim.
<laughs> E tamam işte, gelebiliyor musun?
Yeni fark ettim. Lavdan canım canım olunca konu.
<laughs>
Aa!
Bu ne yapıyor ya?
<coughs> Ya bizim daha burada bir işimiz kalmadı. Devam.
Ama nereden devam işte, yolu bilmiyoruz.
Bence de mantıklı oraya çıkmak, biliyor musun?
He. Normal nedir? Normal nedir?
<laughs>
Normal nedir? Ben geldim. Aç kapını.
Yo ben geldim.
Benden
Ha ha velet seni. Şundan alacağımızı alalım, geri kalanını hallederiz. Allah, öleceğim lan. Ölüyorum. Aa, ölmedim.
yardım et. Bloğum kalmadı.
Oo ben çok gittim şu an. Piglin arıyorum. Sen de Piglin'lere ilk bulan
Öyle, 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 öyle. Ağır konuştum, haberin olsun.
e, e, e. F N F şarkı söylemeye başladım ben de. A E A E U. Ananı şeker yaptım. Tüm şeker kamışları da yanlışlıkla. Lan benim ateş direncim varmış. Ben de bunu niye hiç kullanmadım? Şu ana kadar bitmiş olması lazım. Kaç tane altın attık biz?
Bitti.
Sana Feki de bir ara şeker atarım ya. Aa lan beşi bulduk. <laughs> Beşi bulduk. Beşi bulduk.
Senin şans.
<coughs> Eee bak şimdi gel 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 gel. Al kardeşim.
Aşağıda nerede sandık? He.
Oh shit. Aa ben yanmıyordum değil mi lan? Doğru. Şey yardım ihtiyacım olabilir belki. Aa. Sancak deseni diyor.
Neden?
Bak bakayım.
Sancak deseni.
Sancak ne?
Şu flame, flame.
Flama.
Flama. Adını unuttum.
Bunu görüyor musun? Altın istiyor mu? Sen sen altın istemiyorsun.
Taşla deseni. Öyle lan.
Ciddi misin? İki tane beşin yan yana mı?
Herhalde. Ama
Oo!
o yemek.
Oo!
O altın bir şey.
Al şunu.
Ayakkabıymış. Ayakkabı var. E sen de al şunu. Piş, piş, piş.
Oha büyülü bu.
Tamam.
Beş canının yarısı yok.
Var da aşağıda işte.
Bak.
Oo.
Ay düştün sandım biliyor musun?
<laughs>
Böyle aşağı atladın ya. <coughs>
Abi biz sandık diye geldik ama.
Suri. <coughs>
Oh shit.
Öldüm. Öldüm.
Ölmeyeceğim, bana ne? Bence gel gel videoyu bitirelim. Bu, bu macera bize yeter. Heh, ne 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 oldu? Piş piş diyor. Ne yapıyor? Ne bunlar? Tek kaldım.